Kapandı. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki Kuşadası Kofana avı.
Balık geldi Ali. Balık geldi.
Yaklaşık üç dakikadır çekiyoruz. Video kendinden kapandı. Halil abi toplasana.
Sen neredesin abi?
Burada elimde de.
Buraya getireceğim.
Tutmuşum elimde, hadi.
Göremiyorum ki, ne yapabilirim?
Çek topla. Geldi balık yanaştı. Ha. Bunda bunda bak takılı.
Abi oltayı misineyi buraya niye getiriyorsunuz ya? Bu olta, oltayla alakası yok ki bunun ya.
Orada. Ha.
Balığı kaçıracağız.
Tamam.
Gel Ali gel.
Halil abi neden toplamıyorsun?
Abi takılı toplayamıyorum, bir şey yapamıyorum ki.
Abi döndürsene makineyi.
Abi takılı diyorum, anlamıyorsun ki.
He.
Buna da takılı.
Bak bak. Allah Allah.
Balığı kaçıracağız ama koyayım ya.
Ona da mı takıldı?
Dur dur.
Kanal D'den belki de muhabirle tanışıyoruz.
Dur abi dur dur.
En altı en altıyla tanışıyoruz ama.
Bu tarafa geçelim, o tarafa.
Evet, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki Kuşadası Kofana avı.
Balık ayağın dibinde Ali balık.
Günün ilk balığı Veysi'den. Dur bakalım balığı görelim. Hava karanlık.
Misineden korkma, misineyi de tutabilirsin. Aldım. Kes oradan. Misineyi. Tamam.
Tamam. Var yine bir buçuk kilosu.
Levrek lan. Oha, vallahi çok iyi ya. Levrek levrek.
Küçümsüyorsun, umursamıyorsun bilmem ne ama.
Hala kurtardın mı onu?
Oltayla alakası yoktu o balığın. Ali'nin oltasındaydı o.
Ali'nin oltası da takılmıştı, evet.
Bizim oltayla alakası yok.
Yok be ya, çekti ama Halil'in kimi çekti bu?
Evet, herkese iyi seyirler.
Ali'nin Ali'nin. Ali'ninkine dolanmıştı.